Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda...
Bir dakika.
Ah ayağım dur. Ha yanımda Phoenix, pardon Phoenix alakam. Süper Kogin var yani Koray. İkiz Koray'ız. Yani ikiz değiliz, Koray'ız. İkimiz adında Koray.
Bu Koray.
Tuğ Koray.
Yanlış.
Ne?
Dur. Beyin yandı. Ha neyse. Başlayalım videoya.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar cezalı çekeceğiz arkadaşlar ama şöyle bir cezası var.
Şöyle göstereyim.
Alttaki kartları arkadaşlar seçerek her ne çıktıysa o ceza yapacağız. Ama içinde acayip şeyler vardı arkadaşlar. İkimiz baktık. Berbatlar var ya. Biz öleceğiz muhtemelen bunlardan. Hatta şu an bunun tipini görebilirsiniz korkudan. Size arkadaşlar bakalım deneyelim. Bakalım. İlk ben taş kağıt makas yapalım. Ona göre seçelim yapalım.
Evet arkadaşlar.
Bekle ben çok daraldım ama neyse. Taş, kağıt.
Makas.
Bak ben daha yapmadım.
Ha? Ne yapıyorsun?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
O öyle Aa, Sen başlıyorsun.
Yeah! Ne?
Sen başlıyorsun. Sen ne?
Ha sen başlıyorsun.
Hayır.
Ha sen başlıyorsun hadi ya.
Tamam başlıyorum arkadaşlar.
Sen seç kankacığım.
Seçiyorum. Ne seçtim?
Ne çıktı?
Ne yazıyor lan?
<laughs> Okuyamıyor musun? Soğuk suda eyle 5 saniye beklet.
Bekletirim arkadaşlar, bakın siz de.
Okunabiliyor mu ama? <laughs> Çin yazısı gibi.
Kozmiko'nun yazılışı arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar ben Japonca yazıyorum yani. Onu <laughs> Hadi.
Japonca değil Türkçe. Nasıl yapacağız? Soğuk su yok.
Kanka şuradan gel. Arkadaşlar ben hemen şu kamerayı kapatıp hemen geliyorum. Bye. Lan böyle komik oldu ya. Hadi hadi koş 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 soğuk suya.
Ha orada.
Dolap niye açıyorsun? Allah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben kendimi niye gösteriyorum?
<laughs> Döndürsene.
<laughs> Dur lan gösteremiyorum. Döndüremiyorum.
Beyin yandı. Ha aynen.
Lan. Görüyor musunuz şu anda? Gözüküyor mu?
Arkadaşlar soğukta siz görüyor musunuz?
Ve 1, 2, 3, 4, 5. Kapat.
Oo soğuktu.
Soğuk muydu?
Soğuktu.
Hemen kapatıyorum. Tuvaletimizi göstermiş olduk arkadaşlar, ne güzel. Vlog yaptık buranın.
Gel kanka.
Evin için vlog yaptık arkadaşlar. Lan ben bir kamera döndüremiyorum. Neden böyle bir şey oldu ya? Ben akşam çözeceğim arkadaşlar bir gün de. Neyse. Oh olsun. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Kanka elini dokunabilir miyim? Oo soğuk. Elini böyle elini uyuştu mu?
Aynen uyuştu.
Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Bayağı soğuk yani gece.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Çekiyorum.
Seç. Umarım en kötüsü gelir. Amin.
Çıktı. Ya
Dur bir dakika bakayım. Komik bir...
<laughs> Ya.
Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum.
Komik bir dans yapacağım.
Yap lan.
Dur.
Kanka. Bunun şişe yapması yok mu?
Kanka yok yok. Yok yok.
Nasıl yapacağız? Lan kamerayı değiştir.
Ben bu havaya kalkıyorum, bekle.
Dur dur dur. 100 IQ çalıştı bak. Easy easy easy.
Tamam. Ne yapacağım şimdi burada?
Dans et.
Twerk mi yapacağım?
Evet.
Ne hayır ya?
<laughs> Hadi.
Ben gidiyorum baba, ben gidiyorum. Ben yokum. Ben gittim. Ben burada dans yapacağım. Efendim yokum ben ya.
Arkadaşlar
Allah Allah. Tamam, hangi dans yapayım? Bu mu yapayım? Tamam.
şöyle yap. Değişik hareket.
Bu ne lan?
<laughs> Daha değişik.
Bu ne bu kanka? Başka başka bulamadım. Al al işte, al işte ya, al işte ya.
Arkadaşlar böyleydi.
Berbat da. Gel. Koy onu oraya. Kanka sen de. İnşallah çok bir şey çıkar da. Görürsün. Amin. Amin.
Arkadaşlar oradaydım. Bir.
Bakayım. Bir arkadaşını arayayım ben arayayım de.
Oo!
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 <laughs> İşte bu lan.
Arkadaşlar.
Okunmuyor ki. Çin yazısı bu.
<laughs> Ters. Oha!
Ver ver. Hadi. Şimdi arkadaşlar görüntülü arama yapacağız. Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Discord'dan arkadaşlar ekran kaydı yapacağım.
Oha! Ya ne yapacağım ben? Ne diyeceğim? Lan! Oğlum bunu biz niye yaptık?
Kimi arayacaksın? Sen Emir'i ararsın.
Aa, abimi arayacağım.
Zaten senin şey abini. O abisine. <laughs> Ben abiniyim. Dayak yemezsin inşallah. Abiden dayak yemezsin inşallah.
Sinirlenecek ama. Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar şimdi ben ekran kaydını hemen çıkartıyorum.
Korkuyorum.
Bye bye oradan. Bye.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Koray'ın abisi cevap vermedi. Muhtemelen o kadar sinirlendi ki cevap vermedi.
Sinirlenmedi. Sinirlenmedi. Benim aptal olduğumu düşünüyor şu anda.
<laughs>
Ya bunu neyi yapıyoruz ya biz? Bizim video almamamız lazım.
Hadi hadi. Kanka şimdi ben de mi?
Ya. Evet, sıra sana.
Şimdi
Allah'ım inşallah kaynar su gelir. Amin.
hayır ya. Hayır ya Allah.
Oh yes! Yes!
Abi kıracağım şimdi.
Yes!
Buradan kıracağım şimdi ya. Hayır ben gidiyorum, yapmayacağım bunu yapmam.
Yes!
Tamam. Arkadaşlar hayır ben.
Arkadaşlar diyor ki hayır bana ne?
Arkadaşlar hadi video bitti, video bitti, video bitti.
Hayır, hayır, hayır.
Video bitti.
Arkadaşlar diyor ki kendi kanalına siz eziksiniz yaz diyor. Yes be! Adalet budur. Allah'ım sana şükürler olsun. Amin. Adalet budur arkadaşlar. Adalet.
O değil bir kere.
Arkadaşlar.
Adalet bu kadar bu değildir.
Adalet bu.
Al oh elim. Arkadaşlar şimdi ekran paylaşacağım.
Arkadaşlar.
Yazacağım. Ben ezeyim. Herkes ezik, herkes siz eziksiniz diye. Muhtemelen bir 10 tane abone kaybederim. O aboneleri buradan bye bye diyorum. Üzgünüm ama bu mu, bunun yüzünden. Bu düşün.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Geçelim.
Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar son iki kartımız kaldı. Bakalım.
Ben
Şimdi arkadaşlar ikimiz aynı anda alacağız ve kanka arkadaşlar ikimiz aynı anda cezamızı çekeceğiz arkadaşlar.
şöyle karıştıralım.
Arkadaşlar sen ne seçiyorsun?
Abi bilmiyorum ya. Şöyle yapalım.
Tamam şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle iki tane kaldı.
Ben şunu mu seçsem mi? Şunu mu seçsem mi? Şunu mu seçsem mi?
Hızlı seç.
Tamam ben bunu seçiyorum.
Ben onu seçiyorum.
Ne çıktı? <laughs>
Allah'ım.
Bana Allah! Hayır ya! Hayır ya!
Oh yeah.
Ben öldüm! Ben öldüm ya! Aga yer değiştirdim aga ya oğlum yer değiştirdim aga değiştirelim.
Hayır.
Tamam seninki daha kötü. Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hangi dışarı çıkacaksın dışarı?
Dışarıya bakacağım. Kimse var mı?
Hangi kimse var bir şey yok. Hayır kankacığım söyleyeceksin.
Aa.
Hadi git.
Geliyorum. Kimse yok.
Kanka çok bağıracaksın. Çok bağıracaksın.
Ne diyeceğim?
Ben eşeğim. Ben eşeğim.
Hayır ya.
Hadi hadi bağıracaksın. Hadi koş. Hadi koş oraya.
Ben eşeğim, ben eşeğim, ben eşeğim.
Çok bağıracaksın. Çok bağıracaksın. Kanka bağıracaksın. Hayır.
Hayır, hayır.
Bitmedi bitmedi bitmedi. Bitmedi.
Hayır, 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 bitti, bitti, bitti.
Kanka bağıracaksın.
Kapat.
Kanka biraz daha. Kanka hayır. Ha o zaman kanka olmaz. Hayır. Çok fazla. Tamam bir kere daha çok fazla bağır hemen kaç.
Ben eşeğim, ben eşeğim, ben eşeğim.
<laughs>
Ya. Ay, yemin ederim söveceğim ya.
Bir dakika sizin de benim arkadaşlar cezamda. Şimdi arkadaşlar Koray tutacak.
Ya ama kanka.
Al kanka.
Ver bana. Kameraman oğlum.
Kamerayı tutup kamerayı kapat.
Kameraman oğlum.
Kamerayı bu kapat böyle eline. Ha.
Arkadaşlar gidiyoruz. Açıyorum.
Aç şöyle gözüküyor mu? Ha. Ha gördünüz mü? Bak şu anda arkadaşlar full.
Şurada göster. Elini çek. Şöyle arkadaşlar.
Abi bekle tabletimi ıslanacak vallahi. Bekle çek çek çek.
Tamam.
Geri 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 biraz geri git. Ha. Bismillah.
5 saniyede değil mi?
5 hayır bir saniye bir saniyeliğine bir saniyeliğine.
Kanka öyle olmaz ama.
Aa! Abi bak çok sıcak değil olsun da lazım biraz. Ah. Ah.
Bakmak istiyorum. Allah!
O kadar değdiriyorum. <laughs>
Allah!
Ya abi ya.
Koray'ın sonu.
Kapat şunu ya. Allah olsun, ya lanet olsun ya. Abi ya. Of.
Arkadaşlar Koray kafayı yedi. Bu videoya like atıp abone olmayı <laughs> like atıp abone olmayı unutursanız siz de ben.
Abi parmağım kızar, bakar mısınız parmağıma ya? Şey işte acıyor şu anda yani.
Oha ya.
Bak kamera.
Kamera da düştü ya. Gidiyoruz işte.
Ya arkadaşlar ben ne şanssız insanım ya. Parmağım yanıyor şu an, çok acıyor. En kötüsü bana geldi ya.
Hayır. Bu ne ya? Ben neyim?
Eşeksin. <laughs> Arkadaşlar bugün bu kadardı.
Ama arkadaşlar.